Kadınlar Hentbol Süper Lig 12. haftasında ligde 2. sırada yer alan Muratpaşa Belediyesi ile lig 3.sü Ardeşen Gençlik Spor Kulübü karşılaştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in de izlediği maçtan galip çıkan olmadı. Büyük çekişmeyle geçen maçın ilk yarısını konuk ekip Ardeşen 14-13 önde kapattı. Maçın ikinci yarısı iki takım da hücumlarda daha etkili oldu ve daha fazla gol bulmayı başardı. Maçın son anlarında Muratpaşa kalecisi Sevilay İmamoğlu Öcal'ın hakemin takımına verdiği topu kendi takım arkadaşından çıktığı gerekçesiyle karşı takıma verilmesini sağlaması güzel bir fair play örneği oldu. Maçın sonucu 32-32 olurken ev sahibi Ardeşen'de Perihan Topaloğlu 8, Aslı İskit ve Sandra Nikçoviç 6'şar gol attılar. Muratpaşa Belediyesi'nde ise Maya 11, Didem Hoşgörse 6 golle oynadı. Diğer maçlarda alınan sonuçlar şöyle. Kastamonu Belediyesi 33, Ankara 1910 26, Bursa Gücü 25, Zağnos Spor 36, 1907 Kanarya Spor 25, Üsküdar Belediyesi 29, İzmir Büyükşehir Belediyesi 25, Yeni Mahalle Belediyesi 33. Bu sonuçların ardından ligde oluşan puan durumuysa şöyle. Lider Yeni Mahalle Belediyesi 23 puana sahip. İkinci Muratpaşa Belediyesi ve 3. Ardeşen Gençlik Spor Kulübü 19'ar puanda. 4. İzmir Büyükşehir Belediyesi 14 puanda. 5. Kastamonu Belediyesi'nin puanı 13. 6. Ankara 1910 ve 7. Üsküdar Belediyesi 10'ar puanda. 8. Zağnos Spor 9 puana sahip. 9. 1907 Kanarya Spor'un puanı 3. Ligde son sırada yer alan Bursa Gücü Gençlik Spor Kulübü'nün puanı ise -2. Hentbol Kadınlar Süper Lig'in 13. hafta programı ise şöyle. Ankara 1910 Ardeşen Gençlik Spor Kulübü, Zağnos Spor İzmir Büyükşehir Belediyesi, Yeni Mahalle Belediyesi 1907 Kanarya Spor, Muratpaşa Belediyesi Bursa Gücü, Üsküdar Belediyesi Kastamonu Belediyesi. Hentbol Erkekler Süper Lig'de lider Beşiktaş Mogaz deplasmanda Ankara İl Özel İdare ile karşılaştı. Geçtiğimiz hafta ligde ilk mağlubiyetini alan siyah beyazlar bu sefer rakibi karşısında maçın başından sonuna kadar aynı savunma düzeniyle oynadılar ve ilk yarıyı 12-9, maçı da 26-18 kazanarak liderliklerini sürdürdüler. Ankara İl Özel İdare'de Cemal Serdaroğlu 5 golle oynarken Beşiktaş Mogaz'da David Rasic 10 gol, Tolga Özbahar 6 golle oynadı. Hentbol Erkekler Süper Ligi'nde 16. haftada şu sonuçlar alındı. Amasya Taşova 28, Antalyaspor 24, Konya Selçuklu 27, Rainbow Kayserispor 27, Trabzonspor 29, Maliye Milli Piyango 23, Nilüfer Belediyesi 28, Gençler Birliği 27, İstanbul Anafen 27, Mersin Hantaş 30, İzmir Büyükşehir Belediyesi 25, Ankaraspor 31. Bu sonuçların ardından puan durumu ise şöyle oluştu.
Lider Beşiktaş Mogaz 30 puanda, ikinci Nilüfer Belediyesi 24 puanda, üçüncü Ankaraspor'un puanı ise 23. Dördüncü Amasya Taşova 19 puana sahip. 5. sırada yer alan Maliye Milli Piyango 17 puanda. 14 puana sahip takımlardan Ankara İl Özel İdare 7. Rainbow Kayserispor 8. sırada. 9. İstanbul Anafen ve 10. Gençler Birliği ise 13'er puana sahip. 11. Antalyaspor'un puanı da 11. 12. Mersin Hantaş ve 13. Konya Selçuklu 10'ar puanda. Son sırada yer alan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin puanı ise 9. Hentbol Erkekler Süper Lig 17. haftasında şu maçlar oynanacak. Rainbow Kayserispor Amasya Taşova, Ankaraspor Konya Selçuklu, Mersin Hantaş Nilüfer Belediyesi, Maliye Milli Piyango Antalyaspor, Gençler Birliği Ankara İl Özel İdare, Beşiktaş Mogaz İzmir Büyükşehir Belediyesi, Trabzonspor İstanbul Anafen.